Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Nihat Çiftçi, turizm potansiyeli yüksek olan kentte ekoturizm varlıklarının ortaya çıkarılması gerektiğine dikkat çekti.
Şanlıurfa'nın hayvan varlığı açısından büyük bir potansiyele sahip olması, ekoturizm açısından herhangi bir çalışma yapılmaması dikkat çekiyor. Turizm açısından tarihi, dini alanlarda bir potansiyel yakalayan kentte ekoturizmin canlandırılmasıyla çekim merkezi haline gelebileceği bilinen bir durum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Nihat Çiftçi de ekoturizm açısından zengin olan Şanlıurfa'da bir turizm rotası oluşturulmasını ifade ederek sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Eski Başkan Çiftçi, geniş bir kavram olan ekoturizm varlıkları sınıflandırılarak bu bölümde işletilecektir. Şehirde bugüne kadar ön plana çıkan hayvan varlığı ceylan, kelaynak, güvercin ve Arap atı olmuştur. Bu türler üzerinde yapılacak bir takım çalışmalarla turizm geliştirilebilir. Şanlıurfa'da yaşayan 300 kuş çeşidi vardır. Bunlardan 7 çeşidi dünyada sadece bu bölgede yaşar. Yine bölgede yaşayan çöl varanı, çizgili sırtlan ve keklik gibi nesli yalnızca bu bölgelerde sürdürülen türlerle Şanlıurfa faunası zengindir. Fırat kıyısındaki kayalıklar, düz alandaki sazlıklar, doğa hayvanı koruma alanları, Tek Tek Milli Parkı, Ceylanpınar Çiftliği gibi alanlar hayvanların uygun koşullarda üreme ve yaşam alanlarını teşkil etmektedir dedi.